Şş, lan senin yediğin yumruk sana yetmedi mi oğlum? Sen ne yapıyorsun burada?
Civan!
He?
Civan!
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Civan!
Lan şerefsizliği beraber yapacaksınız. Sadece Ceren'e mi hesap sorulacak? Sana kim hesap soracak lan?
Dedim bırak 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 bırak, ne yapıyorsun yapsın bırak.
Ne oluyor ya?
Bana bakma Civan! Lan siz kimsiniz oğlum? Sırf paranız var diye bizim hayatımızın içine s**tiniz oğlum siz. Lan bana öyle bakmasın lan buradan oğlum.
Cenk saçmalama. Sen dışarı çıkar mısın?
Ya bırak dedim, ne yapıyorsa yapsın yeter be.
Amcam inecek şimdi.
Abi hadi.
Hadi.
Hadi abi. Abi hadi.
Tamam tamam bırak beni yeter. Baba baba. Oğlum nereye gidiyorsun lan? Bak daha bana hesap vereceksin oğlum sen bana. Şşş. Lan sen bizi yalnız mı gördün lan böyle ha? Fakiriz diye mi lan? Şşş, alo!
Civan kes artık. Ne alakası var ya?
Çok alakası var Damla Hanım. Zengin pisletir, fakir temizler. Bu kadar basit.
Saptır sen konuyu, saptır, aferin.
Civan, ağzından çıkanı kulağın duysun. Biz ne zaman öyle hissettirdik sana? Ya da ailene? Bari bize yapma. Ayıp ettin Civan.
Civan defol git buradan.
Öyle olsun.